Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Yeni bir videomuza da hoş geldiniz. Bugün dedim hemen bir video açayım. Aslında saat 2 bugün arkadaşlar ama gördüğünüz gibi yemek odamızın ilk garnitürleri geldi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yemek odamızın oturma grubu geldi ve eşim demin gitti. Yani daha doğrusu eşim getirdi. Bir parçası burada, bir parçası da şu arka tarafımda. Onu da biraz önce getirdi. İki defa da getirmesi gerekiyordu. Yani şimdi ikinci posta da geldi. Bunları hemen kuracağız arkadaşlar. Aynamız, öbür evden getirdiğimiz aynamızı artık buraya diktik şimdilik. Çünkü daha hiçbir şeyin doğru düzgün yerleri yerleşmedi. Diğer kartonlardaki olanlar da burada. Bir kartonumuz şurada da iki karton daha var. Bu da girişimizin gardırobumuz olacak. Yani ayakkabılığımız, üzerinin aynası falan, bunlar da o olacak. Eşim bugün sabah gitti. Perdeler için kornişleri de aldı geldi. Onlar da bugün inşallah İnşallah arkadaşlar bir sıkıntı çıkmazsa onları da kurmak istiyoruz. Belki ben biraz sonra çocuklar duymasın annemlere bırakabilirim bir saatliğine. Eşimle beraber hemen kornişleri takarız. Yani çocuklarla zor oluyor. Yusuf Selim çünkü o matkabın o sesinden çok korkuyor. Şimdi uyutsam o sese uyanır. Onun için öyle bir riske de girmek istemiyorum. Korkutmayalım çocuğu ama annemlerde de kalmak istemiyor şu aralar. Yani şöyle bir ikilemde kaldım. Bakalım ne yapacağız. Ondan sonra başka bugün ne işlerimiz var? Ha, kornişlerimiz de burada. Şöyle kornişler de geldi. Dışarıda daha bahokamız var falan. Yani ortalık bayağı karışık ama ilk eşyalarımız gelmeye başladı. Tabii mutfak olmayınca <laughs> maalesef hiçbir yer düzgün olmuyor. İnşallah size bir gün buraya kurduğum küçük bir düzeni de gösteririm. Ama şu anda gösteremem çünkü burada birkaç eşyamız vardı. Onları da o tarafa koydum. Yani orası bayağı karışık duruyor. Sonra size orayı da göstereyim. Şimdi eşim inşallah aşağıda kiminle sohbet ediyorsa acele bitirir ve yukarıya gelir. Çünkü buradan bu kapıdan girmedi. Buraya kadar ben çıkarttım. Altında tekerlekli tahtalar var. Buraya kadar ben çıkarttım ama buradan sonra herhalde böyle düz çevirip girdirmemiz lazım. Çünkü sığmadı. Diğer parça sığmıştı, bu sığmadı. Böyle bir Eckbank aldım arkadaşlar. Ya ben çok seviyorum. Bayağı bayılıyorum yani bu Eckbanklara. Ama böyle her yeri şu koltuk gibi olan pofuduk pofuduklar yok mu? Onlardan istemedim çünkü çocuklarla zor oluyor. Ama bunun bir yeri oturma yerleri normal polster, diğer yerleri tahta. Yani güzel olacağını düşünüyorum inşallah. <laughs> Bakalım.
Evet, kocam bey burada. Vestiyerimize devam kuruyor. Ben de o arada Hifa ile beraber hemen bir annemle gidip geleceğim. Kornişleri kesmek için testere. Testere mi adı? Bıçkı.
Testere.
Bıçkı, testere <laughs> artık nasılsa ondan lazım oldu da hemen annemlerden onu alıp geleceğim. Yusuf Selim babasıyla kalacak. Ben de hemen Hifa dedi benim de evde canım sıkılır. Yusuf Selim de öğlen uykusuna yatarsa artık o da öyle kalacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu köşeyi de göstereyim sizlere. Çöpler falan çöpe atılacak. Halıyı da şimdilik öyle koyduk. Çünkü onun üzerinde yemek yiyoruz. Bu tarafa doğru çekeceğiz. Yani şu an evden son durumlar böyle. Biz çıkıyoruz Hifa'yla. Sağ olsun Hifacık yukarıda komşularımızla konuşurken torbasını unutmuş. Hemen onları almaya gidiyorum. Bu arada apartmanda çocuğun çok olduğu ne kadar da belli. El lekelerinden kendimizi göremeyeceğiz neredeyse. <laughs> Hemen ben bir Hifa'nın torbasını alayım. Arkadaşlar akşam oldu. Biz hala çalışıyoruz. Şurada size şöyle Yusuf Selim'in camını göstereyim. Burası bugün takıldı. Yani böyle oldu perdelerimizin. Yani çocukların odasının perdesini böyle taktık. Şöyle burayı da göstereyim. Buranın son halini de sizlere. Arkadaşlar sizlere bir de şurayı göstereyim. Eşim inat etti, bugün ayakkabılığı takacak inşallah. Biz ayakkabılığın delik delme yerlerini, yani duvara takma yerlerini demin beraber yaptık. Saat 8'de burada apartmanda şey saati arkadaşlar, sessizlik saati 8'den sonra başlıyor. Onun için dedik 8'e kadar ne kadar korniş takabilirsek takalım, gerisini de daha sonra yaparız. Onun için burası böyle kaldı. Oturma odası, çocukların odasını taktık. Yarın bir tek yatak odasıyla buraya yemek odasının kornişleri kaldı. Heh. Bir tane daha mı var? Hadi bakalım onu da tak. Bu arada biliyorsunuz ben Hifa'yı annemlere götürmüştüm. Onlar da akşam alışverişe diye çıkmışlar. Onlar uğradılar. Biraz annemlerle dondurma falan yedik. Az oturduk. Ondan sonra onlar gittiler, babam işe gidecek diye. Hifa da dedi ben de anneannemlerle <laughs> gideceğim artık. Hifa da anneannesi gille gitti. Yusuf Selim bizimle kaldı. Biraz deminden Hifa'yı aradı ama şu an arabalarıyla oynuyor. Mehmet Ali de ayakkabılığımızı kuruyor. Aynayı bugün takamayacağız ama inşallah ayakkabılığın son halini sizlere birazdan gösteririm. Yani durumlar böyle, çalışıyoruz. <laughs> Yorulduk ama değdi.
Evet, bugünkü videomuz da böyle kısa olsun arkadaşlar. İlk gelen eşyamız, bunu da size çekmek istedim kurarken de. Bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yusuf Selim hummalı bir şekilde babasına yardımcı olmaya çalışıyor. Sanırım birazdan müdahale etmem gerekebilir. Yani şimdilik daha zararsız gibi ama biraz <laughs> sonra tehlikeli şeyler olabilir. Çünkü babasının kullandığı her şeyi kullanmak istiyor. Hayırlı akşamlar.